Dostlar merhabalar. Öncelikle Turex'in neden e, tavan bozduğunu soran arkadaşlar var. Zaten biz bunu sabah söyledik. E, Matrix ile Turex'in tavan bozacağını söyledik. E, diğer e, Granit'te bir sıkıntının olmadığını sö- söyledik. Yalnız Granit'te de şöyle bir olay oldu. İşte önce aşağılara gitti. Daha sonra milleti sirkeledi. Arkasına da e, bedelsiz sermaye artırımına gitti. yüzde yüz bedelsiz sermaye artırımına gitti. Kimi patron vardır hissesine böyle yüzde yüz bedelsiz sermaye artırımı yapar ve e, hissesini götürmek ister. E, kimisi de vardır işte bu şekilde e, milletin canını sıkar, haince planlar yapar vesaire diyelim. Şimdi BIST'in yeni üyesi Turex Turizm'in hisselerinde yüz elli bin adet hissesi olan bir hesaptan yedi yüz elli bin lot açığa satış yapıldı. Hisse yüzde beş düştü. Aracı kurum nasıl izin verdi? E, nasıl fark edilmedi bilinmiyor. Halka arzların e, morali bozuldu. Bu şekilde bir haber oldu arkadaşlar. Biz de yakinen takip ettik. Sabah zaten ben bunu fark ettim arkadaşlar. E, Turex ve Matrix e, bozacak diye. İlk Matrix bozdu. Şimdi vatandaşlar diyor ki yazmış oraya işte Matrix bozmadı, Turex bozdu. Ya kardeşim ilk Matrix bozdu. Matrix'in e, videosunu paylaştım. Bakabilirsiniz, kırk saniye elli saniye bir videosu var. Direkt tavan kitleyemedi Matrix. Kitleyemedikten sonra e, bir milyonluk bir tavan kitlemeye çalıştı. Sonra yedi yüz bine düştü. Bir anda satış koydular. Matrix'i aşağı e, düşürdüler. Arkasına millet Matrix'le uğraşırken Turex'i sürdüler piyasaya. Turex'te yani millet Matrix'le uğraşırken, yani şöyle söyleyelim. Halka arza girmiş olan vatandaş o an Matrix'i alayım mı satayım mı düşüyor bilmem ne bir telaş içerisinde Matrix'te uğraşırken adamlar sağa gösterip sol vurdu. Ve orada geldi Turex'te adamlar malı çaktı gitti arkadaşlar. Ondan sonra da tabanı kilitledi. Ee, olay bu. Ee, şu şekilde de sizlere göstermiş olayım. Turex'te ne yapmışlar? Genel olarak bakalım şöyle bir. Turex'te alanlar kısmı, satanlar kısmına bakalım. Ziraat'te sekiz yüz beş bin satım. Garantide dört yüz kırk sekiz bin satım. Yapı Kredi'de aynı şekilde üç yüz on bin satım. Vakıf'ta iki yüz doksan bin satım. Piramit'te yüz seksen bir bin satım. Diğerlerinde ise iki yüz beş binlik bir satım oldu. Yani ondan kaynaklı olarak da Turex'i bozdular. Yine alım satım bir şekilde kendini dengeliyordu. Ama e, patron da satmak isteyince o zaman insanlarda güven kalmadı. Yani herkes kaçtı. Ben de kaçtım. Yani şimdi öyle bir durum var. Ama ne oldu? Bundan kaçtık. E, Granit'e yöneldik. O arada işte Matrix tekrardan tabana kilitledikten sonra ufak çaplı işte Matrix tekrar to- tekrardan toplamaya çalıştık. E sonra Matrix ufak tefek e, kendini topladı vesaire. Yarın da bekleyeceğiz. E, yani yarın tekrardan bir paylaşım yapacağız. Şu an Matrix'e de bakalım. Matrix ne yapmış? Neden böyle bir olay olmuş?
Şurada açalım ben. Alanlar kısmına bakalım. Osmanlı'nın yaklaşık iki yüz bin, İşyat'ın yaklaşık olarak e, iki yüz bin diyelim. yüz seksen bin ama iki yüz bin diyelim. Philips Capital'de yüz yirmi iki binlik bir alım olmuş. <clears throat> Satanlara baktığımız zaman da Ziraat'ın üç yüz yirmi bir bin. Görüyor musunuz? Yani karşılamıyor. E, alımlar satımlara baktığınız zaman satım alımdan daha fazla olduğu için karşılamadı. Ve ondan kaynaklı olarak da hisse aşağı doğru çakıldı yani. Vakıf iki yüz yetmiş altı bin. Garanti yüz otuz dört bin. Piramit yüz otuz dört bin. Yapı Kredi yüz otuz dört bin. Ve diğer aracı kurumlar ise yüz yirmi dokuz, yaklaşık yüz otuz binde e, Matriks'te satım oldu. Ondan kaynaklı olarak da Matriks'te e, düşmek zorunda kaldı arkadaşlar. Şu, şu şekilde yapayım, hatta iki günlük olarak bakayım alanlar kısmına. Alanlar kısmına baktığın zaman Osmanlı, Gedik, İşyat'ın aldığını görüyoruz. Bu iki günlük bazda. Satanlar bazına baktığımız zaman Ziraat taklanın içinden geçti arkadaşlar. dört yüz binlik bir satışı koydu. E, milletin içinden geçti. Vakıf aynı şekilde üç yüz kırk sekiz bin. Garanti aynı şekilde iki yüz altı bin. Yani bunlar taktayı bozan kişiler oldu yani. Aracı kurumlara baktığımız zaman bunlar e, bayağı bir sıkıntı yarattılar bizlere. Peki Granit. Granit'te ne oldu? <clears throat> Granit öncelikle e, bir yanlış hatırlamıyorsam sabah on dört e, milyon ile tavanı kilitledi. Bakın videoyu paylaştım. Paylaşamadığım video da var arkadaşlar. Yani şu an sizlere göstermek isterim ama şu an hala yüklenemedi. Yani hata oluştu. Sabahleyin e, saat e, on, onu beş geçe veya onu on geçe o civarlarda paylaşmaya çalıştım. Hala video hata verdiği için paylaşılamadı. Hatta onu da şurada gösterebilirim belki. Var bir saniye. Nerede? Bak şurada gösterebilirim arkadaşlar. Video. Görüyor musunuz? Şu ikinci video. Bakın video işleniyor diyor. Bak. E, Turex bugün dikkat diye bak. Matrix, ondan sonra Granit, Turex bugün dikkat diye bunu paylaşmaya çalıştım. Ben bu videoyu paylaşamadım. Sabah paylaşmaya çalıştım. Hala video paylaşılmıyor. Ya öyle bir sıkıntı yaşadım arkadaşlar. İnternet çekmediği için e, bayağı bir sıkıntı yaşadım. Ondan kaynaklı olarak da böyle bir problem oldu yani. E, sizlere de çok fazla o an faydam olamadı. Sadece tek faydam ne oldu? Sabah saat e, dokuz elli beşte bu olayı ben fark ettim. Videosunu çektim. Videosunu paylaşmak daha uzun sürdü. Video zaten kırk beş saniyelik veya elli saniyelik video. E, herhalde bir on dakika falan sürdü. beş on dakika sürdü videoyu paylaşmam. Dağın eteğinde telefonu havaya tutaraktan onu sizlere paylaşmaya çalıştım. Olmadı yani, yetişemedik. Ya çok da saçma sapan bir zamana denk gelmiş oldu. Şu an Granit iki milyon ile tavanı kilitledi.
Şu an bir sıkıntı gözükmüyor ama şu şekilde arkadaşlar. Yarın yüzde yüz e, bedelsiz sermaye artırımı muhabbetini zaten kapta paylaştılar. Yarın zaten yönünü çizecek bu. E, büyük bir ihtimalle tavan kitler diye tahmin ediyorum. Yani e, aşağılardan herhalde e, bölmez diye tahmin ediyorum. E, insanlara yukarıdan malum lot vermek isteyecek. E, şu an herhangi bir sıkıntı yok. Granit için bakacak olursak. Ama e, Granit'in hakkı iki milyon mu? Hayır. iki milyonun tavan kitlememesi lazım. on milyonun yirmi milyonun üzerinde tavan kitlemesi gerekiyordu. Haber akışı erken gelmesine rağmen de kitlemedi. Yine de yarın e, bunu yakinen takip edeceğiz. Granit'i de yakinen takip edeceğiz arkadaşlar. Şu an bende de var. Ufak çaplı bende de var. E, bakacağız neler olacak. E, natural gaza soran arkadaşlar oldu. Ya saçma sapan oldu. Yani natural gazda on iki liralara kadar düştü. Yani daha yeni halka arz olmuş hisse kendisinde bir güven kaybı yaşattı insanlarda. Onu da sizlere şöyle göstermiş olayım. Günlük bazda bakıyorum. Alanlarda Gedik, Ak Yatırım, Ziraat almış. Satanlara görüyorsunuz değil mi? Vakıf, Deniz, Osmanlı. Bunlar da dört yüz bin üzerinde satım yapmış vakıf. Hisseyi burada bozmuşlar arkadaşlar. Şu anlık bizim için en önemlisi tabi bunda, bu da halka arz olan hisselerden bir tanesi ama bu hisselerin yine bir hareket yapması lazım. Turex'in yine bir hareket yapması lazım. Yani bu haber geldi ve işte bunun bir sıkıntısı olacak tabi. O satan kişiye nasıl bir anda açığa satış koyuyorsun, işte hangi amaçla koydun vesaire gibi S P K bunu sorgulayacak. Belki ceza kesecek buna. Onu da yakından takip edeceğim. Sizlerle paylaşacağım o konuyu da. E, şu anlık durum var arkadaşlar. Sabah ayrıyetten bir daha paylaşacağız. Yani sıkıntı bende değil, sıkıntı arkadaşlar biz yani çoğul olarak hepimizde e, mümkün mertebe doyumsuzluk var. Daha önceki paylaşımlarıma bakarsanız ben Perşembe günü bu hisse senetlerinin bozabileceğini birkaç kişi söyledim. Şayet dedim Perşembe günü bozmazsa Cuma gününe aktarırım. Ha Cuma günü dedim. Bak Cuma günü de aynı şekilde tabanı kilitlerse pazartesi günü ben bu hisse kağıdından çıkarım. Yorumlarımda, e, ses kayıtlarımda vesaire orada var arkadaşlar. Bakarsanız zaten görürsünüz. E, bunlara söyledim. Niçin söyledim bunu? Yeni halka arz olacak bir hisse senedi var malumunuz. Yani insanlar biraz daha ona yönelmek isteyecek. Her zaman için böyle oldu. Yani geçmiş şeylere de bakarsanız halka arzın çakıştığı zamanda e, diğer önceki halka arzlar bozuyor. Zamanında mı bozdu? Hayır. Turex gitmesi gereken yer burası değildi ki. Daha yani on yedi lira, yirmi lira bu Turex için hiçbir şeydi. Ya dünya bir bunlara e, para girdi. Kasasına dünya bir para girdi. Matrix örnek verecek olursak yetmiş seksen liralara kadar e, mümkün mertebe gelmesi lazım. Ha yüz lira olur muydu? Çok zor. Yani şu an olmayacağını düşünüyorum. Yani, orta vadede baktığın zaman olabilir. Olmayacak değil ama şu an Granit e, yıldız olabilir arkadaşlar. Şu an bu e, şeyde görmüş olduğunuz, listede görmüş olduğunuz bütün hisse senetlerini Granit geçebilir. Bedelsizi var vesairesi var. Bakacağız. Yarın yakından takip edeceğiz. Sizlere de paylaşımı yapacağız. Bu videonun altına da e, sormak istediğiniz e, şeyler varsa, e, hisse senetleri varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Yarın onları da paylaşırız inşallah. E, herhangi bir sıkıntı görürsem inşallah e, dokuzda dokuz hatta dokuz buçuk gibi e, ayrıyeten bir daha bir bakarım hisse senetlerine. E, dokuz elli, zaten dokuz kırk gibi ben hisse senetlerini görüyorum. İşte tavan mı kilitleyecek, tavan mı kilitleyecek diye. E, dokuz kırk, dokuz kırk beş gibi e, videoyu e, çekmeye başlarım. E, yaklaşık olarak da e, dokuz elli beş gibi de videoyu e, yayına sokmuş olurum. Sizler de mümkün mertebe dokuz elli beşte bakın bu videolara. E, olası bir durum olursa da e, ona göre pozisyonunuzu çizersiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Bol kazançlar diliyorum. E, kendinize iyi bakınız.